Merhaba. Bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu konuyu da 31 Aralık 2024'ün gecesinde yapacağım. O yüzden benim için önemli bir video. Ve seneye de bu tarzda bir video yapmak istiyorum. Bunu bir seri haline getirmek istiyorum. Tabii bir senede devam edecek bir şekilde. Geçen senelerde tam bu zamanlarda 4000 aboneye sahiptim. 4600 belki 4500 öyle bir şey. Güzel. Bir senede 4000 abone kazanmışım neredeyse. Şu an 8000 aboneyim. Güzel bir şey. Tabii daha çok büyümek isterim. Ben 10.000 olacağımı düşünüyordum sınav bitene kadar, 2024 YKS bitene kadar ama olamadım. Yani bilmiyorum. Çok hızlı abone kazanabilen bir kanal değilim zaten. Son 3 ayda herhalde 700 abone mi ne kazandım yani. Çok düşük bence. Ama olsun, neyse, önemli değil. Bu konudan bundan bahsedeceğim. Yani neyse, seneye en azından izleyip ve seneye yani diyorum ki karşınıza çıkabilecek bir yüzüm olacaksa, yani kanala devam etmiş olursam ya da ne bileyim işte yani hayatım böyle düzgün gitmeye devam eder. Video çekebilecek bir potansiyelde olursam seneye bu videonun devamını çekmek istiyorum. Hatta bir nevi bu videoyu izleyip, tabii eski zamanlarda yaptığım gibi, yani eski zaman demeyeyim de eski videolarımı yaptığım gibi. Mesela ben çoğu eski videomu izlerim. Bundan 2-3 video önce bahsetmiştim. Çoğu eski videomu izlerim. Çünkü o güzel günleri birazcık yad etmek isterim. Yani güzel demeyeyim de yani özlediğim günler, anılar yad etmek isterim. Burada artık eski günlerin ne kadar güzel olduğu hakkında konuşma yapmayacağım. Bence çok güzel günler değildi mezun senem ama yine de hani sizle tanıştım, ne bileyim işte sizle beraber bir yola çıktım. Sonucunda kendimce başarılı oldum. Hayatımı belli bir seviyeye getirdim. Hayat kalitem arttı. Bunu diyebilirim. Yani eski odamdan daha iyi bir odam var şu an mesela, en basitinden. Neyse. <laughs> Peki bir senede ne değişebilir? Bir senede çok şey değişebilir abi. Yani bir senede hayatınızda, bir sene, bir ayda bile çok şey değişebilir. Yani bir ay önceki benle tamamıyla farklı bir hayat tarzına sahibim. Farklı insanlarla tanıştım. Farklı şeyler yaptım. Yani bayağı farklı şeyler yaptım hayatımda. Biraz kabuğumun dışına çıkmak zorunda kaldım. Ve iyi bir şey. Umarım bir ay sonra da daha farklı şeyler yaparım. Mesela bugün şey denedim. Yılbaşı, Christmas temalı gin kokteyl yaptık beraber. Böyle güzel bir kokteyl yaptık. Güzeldi yani. Böyle yeni bir şey denemiş oldum mesela. Yeni bir kokteyl denedim. Hayatıma yeni bir renk kattım. Babamın da dediği gibi hayatına yeni renkler kat. Yeni bir renk kattım hayatıma. Bu da güzel bir şey doğal olarak. İşte öyle yani. En basitinden abi, tamam mı? Şu an bir tane karşınıza, tam şu an karşınıza eski kırmızı masa olacaktı böyle. Böyle şurada bir masa. İşte ben şurada bir tane deneme olacaktı işte böyle konuşacaktım. Ya o deneme bok gibiydi, şu deneme çok iyiydi, şöyle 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 şöyle. Saçmalayacaktım, klasik benim yaptığım şeyler. <laughs> Ama şu an mesela neredeyim abi? Şu an odamın camındayım abi. Şu an odamın camındayım yani.
Camı derken balkon da var karşımda. Ve burada çok güzelmiş abi. Ben burayı niye değerlendirmiyorum acaba? Neyse. Çok soğuk çünkü. Bu arada Ankara'nın soğuğu abartılıyor yani. O kadar soğuk bir şey değil. Şehir değil Ankara. Neyse. Neden bahsediyorduk ha? <laughs> O yüzden bir senede çok şey değişebilir. Bir ayda da çok şey değişebilir. Bir anda tanışacağınız bir kişi belki birkaç kişiyi getirebilir size. Bir sürü kişiyle tanışabilirsiniz. Ya da ne bileyim yapacağınız bir karar, spora gitmek belki bir sene sonra vücudunuzu güzel bir hale getirebilir. Yani hayatınızda bir sene çok şey değiştirir. O yüzden de bir sene sonra 2025'te bu videomu bir daha çekmek istiyorum. Tek temennim şu. Yani tek temennim değil miydi? Birden fazla temennim var da yine burada bir açgözlülük var bende yine. İşte bahsedeceğim kronik bir sıkıntım açgözlülük. <laughs> Temennim şu yani. Bu günleri aramamak. Yani bu olduğum 2024 üniversite hazırlık dönemini aramamak istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Hani hayatım daha ileri gitsin. Kademe kademe artıyor şu an hayatım. Daha yüksek kademede olmak istiyorum. Seneye ya daha yüksek kademe dediğim şan, şöhret, para değil sadece. Sosyal olarak, ne bileyim kişilik olarak daha ileride bir insan olmak istiyorum. Hayatımda bazı sorunlarımı aşabilmek istiyorum. Gerçekten çok istiyorum hem de. Gerçekten çok istiyorum. Yani hayatımda bazı sorunların bitmesini çok istiyorum. O sorunlar da bittiğinde ya kusursuz bir hayat elde etmeyeceğim eyvallah ama yine de güzel bir hayat elde edeceğimi biliyorum. Yani gerçekten biliyorum. Çünkü kendimi tanıyorum. Ya ben bilmiyorum, hayatta belli bir yere gelebilmiş bir insanım ya. Yani hayatta belli bir yer demeyeyim de yani en azından kendi kafamda istediğim çoğu şeyi yapabilmiş bir insanım. Bence bu <laughs> yani şey de yapabilirim yani. Bence bu ne bileyim ilerisinde yapabilirim diye düşünüyorum. Ya umuyorum sadece şu an. Ummakla yetiniyorum. Şu an ayaklarım da böyle sallıyor. Ummakla yetiniyorum şu an. Umarım olur. Olursa çok güzel olur. Ne mesela? Açgözlüyüm. Mesela örnek veriyorum. Açgözlüyüm. Hayatta çoğu şeyden doyumum yok. Çoğu şeye karşı bir tahammülüm de yok. Ön yargılı bir insanım. Yani en azından dürüst olacağım. Şu an kendime dürüst olacağım. Ben ön yargılı bir insanım. Çok hızlı yargıya vararım kafamda. Tamam, belki bu yargıyı çok fazla fiile dönüştürmem genellikle ama çok hızlı yargıya varırım. Yani gerçekten çok hızlı yargıya varırım. Allah'tan en azından çok hızlı fiile dönüştüremiyorum. Yani ağzımdaki şeyi hemen söylemem. Düşünürüm, dururum. Ama o yargımı azıcık destekleyen bir hareket ortaya çıktığında karşı taraftan ya da ne bileyim farklı düşündüğüm yerden lafımı esirgemem. İşte bu yüzden de bazen gerçekten zorlanıyorum. Hayatın bazı safhalarında cidden zorlandığım oluyor. O yüzden de yani bunu çok yapmamaya çalışıyorum. Yani en azından yapmamaya çalışacağım. 2025'te umarım yapmam. Mesela 2022'de hatırlıyorum. 2022'deki tek derdim babamla yani gittim kendimi dershaneye yazdırdım, tamam mı? Babamla sürekli kavga ediyordum işte. Babam beni dershaneye yolluyordu. Oğlum işte git de çalış da et de ki babam haklı bu arada yani para veriyordu sonuçta dershaneye. Ben ise sanki dershaneye yazdırılmayı isteyen ben değilmişim gibi rolleniyordum işte. Gitmeyeceğim falan yapıyordum. Cumartesi günü son iki ders fizikten çıkıyordum, anlamıyorum diye saçmalığa bak. Fizikten çıkıyordum işte ne bileyim spor salonuna gidiyordum, böyle bir takılıyordum. Yani kafama göre takılıyordum. Garipti yani o açıdan. Birazcık hayatım o anlamda garip bir hayattı.
Ama sonra fark ettim ki gerçekten de yani 2022'de mesela çok farklı bir hayatım var. 2022'nin Berkesi 2022'de çok farklı şeyler diyor. Kimyada 3 net yapmıştım. Kimya bölümü okuyorum ama <laughs> şu an. Çok garip hayat. Ya mesela kimyada 3 net yapmışım. Babam taşşak geçmişti benimle. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ki haklıydı yani. Cidden haklıydı. Burada babamı da övmeyeyim de haklıydı yani. Haklıydı. Mesela AYT Fen'de bir yanlışım var. Hani hayat çok hızlı değişiyor abi. Yani bazı şeyler çok değişiyor. Olmaz dediğiniz çok şey oluyor. Evlenmem dediğiniz kişiyle belki evleneceksiniz. Yani ne bileyim yapmam dediğiniz işi yapacaksınız. Bilmiyorum abi işte yani. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu baktığımda vay be demek istiyorum yani. Vay be. Hayatım daha kötüymüş. Daha iyiye çevirdim. Elimle, kendi ellerimle. Her zaman yaptığım gibi. Yine kendi ellerimle bir şeyleri güzelleştirdim. Yine kendi ellerimle hayat denilen o bahçeye güllerimi diktim. Lalelerimi diktim. <laughs> Çok da edebi oldu bu da. Ben edebiyatı hiç sevmem bu arada. Çok kitap okurum belki ama edebiyatı hiç sevmem. Neyse. Hayat denilen bu bahçeye işte bitkilerimi, güzel ağaçlarımı diktim. Ben bu bahçeyi güzelleştirdim. Kendimi güzelleştirdim. Bunu demeyi gerçekten çok isterim. <laughs> İkinci şeyden bahsediyorum. Çok açgözlüyüm. Çok açgözlüyüm. Yani ben harbiden çok açgözlüyüm. Hayatta çoğu şeyde doyum olmuyor bende. Bu çok kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Umarım gelecekte 2025'teki belki hayatındaki bazı şeylerden daha iyi doyum almayı öğrenir. Hayatındaki bazı şeylere bazı yerlerde dur diyebilmeyi öğrenir. Bazı isteklerin bazı kararları almasına engel olabilir kendince en azından. Çoğu şeyde engel olabiliyor ama bazı yerlerde olamıyor. Umarım olur. <laughs> Yani gerçekten bunu istiyorum. Bu istediğim bir şey. Yani açgözlülüğümün önüne geçebilmeyi gerçekten çok istiyorum. Cidden çok istiyorum. 2025'te umarım, ya bilmiyorum bunlar çok değişeceğini sanmıyorum ama şu an temenni sadece. Yani çıkıp da 2025'te karşınızda arkadaşlar hiçbir şey değişmedi demek istemiyorum ama büyük ihtimalle öyle olacak. Yani çok fikir artık 20 yaşında neyim değişecek amına koyayım yani. Artık bir şeyler oturmuş yani. Değişemez yani kolay kolay. Ama insan temenni ediyor amına koyayım yani. Yani ediyorsun abi yani bir şeylerin değişmesini çok istiyorsun ya. Gerçekten çok istiyorsun. Bilmiyorum, en azından ben kendi açımdan istiyorum. Burada bahsedemeyeceğim birkaç iç sorgulamalar da yaptım birkaç günde. Son 3-4 gündür. Ve gerçekten de hayatta bazı yerlerde çok adaletsiz olduğumu fark ettim. Yani bazı durumlarda çok ön yargılı olduğumu, yine ön yargıya bağlayacağım ama gerçekten çok ön yargılı ve çok adaletsiz olduğumu fark ettim. Bu yüzden de <laughs> bu açıdan bir kendimce gerçekten büyük bir risk alacağım. Yani konfor alanımı yırtmayı deneyeceğim. Ciddi ciddi büyük bir konfor alanım var. Kendimce oluşturduğum ve kendimi koruduğumu bazı şeylerden zannettiğim bir konfor alanım var. Ve bu alanı ben yıkmaya çalışacağım. Bu sene umarım karşınıza çıktığımda gelecek sene, abi evet ben o konfor alanı yıktım ve şu an hayattan aldığım tatmin daha yüksek diyebileceğim. Umarım yani. O kendime yaptığım yalandan ya da belki de gerçekten kendimi kandırarak kurduğum o Bu korku bariyerlerini kendim umarım ellerimle yıkacağım. Umarım. Ve bunu yıktığımda mantıklı bir şeyle, tabii ki de mantıklı bir belki de partnerle karşınıza gelip diyeceğim ki abi evet ben başardım yani, cidden başardım. Hayatta bazı korkularımın üstesinden geldim. Gelmiştim. Geldiğim korkularım var hayatta. Ben mesela mezun kalmaktan çok korkardım. Ama üstesinden geldim bir şekilde. Bununla ilgili de bir video yapmak istiyorum. Farklı bir video olacak. Onu kendime saklayayım ama güzel bir video olacağını düşünüyorum. Birazcık geçmişe atıfta. Buralar biraz geçmişe atıf yapıyorum. Çünkü şu an hayatımda pek olup giden çok güzel şeyler yok yani. Aslında olup giden çok güzel şey demeyeyim de yeni şeyler yok yani. Ya var da yani aslında yok yani. O yüzden de yani yeni güzel şeyler değil de kötü şeyler var ama yani yok yani. <laughs> Yani anlatasım pek yok. Anladınız işte ne demek istedim. Yani o yüzden de ne anlatıyordum ya? Aa, 10 saniye önce ne anlattığımı unuttum. Neyse işte yani. O yüzden de geçmişe biraz sarıyorum. Hayatıma çok wow, böyle çok güzel abi anlat saatlerce dinlerim diyeceğiniz bir şey olmadığı için birazcık saçmalıyorum yani. Geçmişe biraz dük dönüyorum. Gene yani arada bir oluyor bu. Neyse. Umarım 2025'te beni güzel bir şekilde oyalayabilecek artık. Derslerime, bölüm derslerime başlarım artık. Bir şeyler bulurum. Derslerime odaklanırım. Bir şeyler yapıp akademik olarak tekrardan akademik hayatımı tekrardan geliştirmeye dönebilirim umarım. Bu hazırlık süreci bana İngilizce olarak bir katkıda bulundu. En azından bir dönem ODTÜ'de güzel bir İngilizce eğitimi aldığımı düşünüyorum. Hocamız çok tatlıydı. Gerçekten çok iyi bir insan. Bana güzel şeyler kattığını düşünüyorum. Yani İngilizce seviyemin arttığını kesinlikle söyleyebilirim. Konuşma olsun, anlama olsun, işte ne bileyim yazma olsun. Yani listening, writing, işte vocabulary. Ya bu tarzda kendimi gerçekten geliştirdiğime inanıyorum. Belli bir seviyenin üstüne çıktığımı düşünüyorum. Ama seneye birazcık artık bölüm derslerimle uğraşmak istiyorum. Yani ilgi alanım olan kimya ile, doğa bilimleriyle, fen bilimleriyle, fizikle uğraşmak istiyorum. Bir şeyler değiştirmek istiyorum. Çünkü bilime aşırı bir ilgim var. Ben küçüklüğümden beri bilim insanı olmak istiyordum. Ya bir mühendis ya da doktor olmak istemiyorum. Ben böyle roket yapan insanlara çok özeniyordum mesela. O roket yapma. Oha, inanılmaz böyle şeyde oluyor ya işte ne bileyim Cartoon Network'te ya da bilmem ne de işte adı verdim de işte neyse reklam değil. Böyle işte dahi çocuklar bir şeyler yapıyor falan işte. O böyle bilim adamlarına hep özenirdim. Hep böyle bilime ilgim vardı. Teleskop istemiştim mesela babamdan. Onu hatırlıyorum. Yani 14 yaşında alacağız demişti. Hala almamıştı babam. Büyük ayıp ettim baba. <laughs> Neyse işte teleskop mesela çok isterdim küçükken. Ne bileyim ya da işte şey neydi? Sodyum karbonat mıydı? Sodyum karbonat. Aynen sodyum karbonat herhalde. Sodyum bikarbonat mıydı? Sodyum karbonat mıydı? Neyse işte yemek sodasından işte şey yapardık. Neydi? Yanardağ denemesi yapmaya çalışırdım işte böyle küçükken. Ya ilgimi çekiyordu böyle şeyler. Bilmiyorum. O yüzden de ve buna cidden şeyde karar verdim. Hani YKS'ye çalışırken ben cidden feni seviyordum. Yani ders olarak seviyordum.
Hani feni sevmek dediğimiz şey sadece öyle magazin olarak okuyup wow abi kuark dünya <laughs> pardon kuantum fiziğinden çok ilgileniyorum demeye benzemiyor yani. Gerçekten de ileri düzey bir kuantum fiziği öğrenmek belki de istediğim bir şey. Yani böyle hani magazinlerde, dergilerde okuyup da böyle aa çok güzel bir konuymuş, ne kadar güzel, ne kadar tatlı deyip böyle geçmekten ziyade yani yüzeysel bir şekilde, yani shallow bir şekilde birazcık daha profound bir biçimde odaklanmak istiyorum. Yani derin bir anlamda odaklanmak istiyorum. O bilimle uğraşmak istiyorum. Yani ilimle uğraşmak istiyorum. O yüzden de umarım seneye daha fazla bilimle iç dışı olduğum ve bu bölümden nefret etmeyeceğim şekilde eğitim aldığım bir ODTÜ kariyeri istiyorum. Umarım mümkün olur. Aksi takdirde ben okul değiştireceğim. <laughs> Yani istediğim şeyi alamazsam bölümü değiştireceğim. Çok büyük ihtimalle bölüm değiştireceğim. Yani ODTÜ'yü değiştirmeyeyim bilmiyorum ama bölümü değiştiririm yani eğer beğenmezsem. Seneye artık birazcık göreceğiz. Yani bölümde kimle konuştuysam memnun. Tabii ki de bölüm zor diyorlar ama onun için iş imkanları olsun. Bilmiyorum yani sevdiğin bir alansa yardır diyorlar abi. Hiç düşünme bile diyorlar. Ki bu insanların hepsinin ortak bir ağızdan bunu söylemesi beni gerçekten çok cesaretlendiriyor. Çok stimulation, çok stimüle ediyor beni. Encourage ediyor beni. Yani böyle cesaretlendiriyor, yüreklendiriyor böyle şeyler için. O yüzden de evet yani bu konuya gerçekten de değinmek istiyorum yani. Bilmiyorum seneye artık ne olur ne olmaz. Onu da beraber göreceğiz. Ya umarım kanalı bırakmazsam. Bırakacağımı sanmıyorum ama içeriklerimin kalitesizleştiğiyle ilgili bir yorumlar alıyorum ki haklılar. Evet birazcık kendimi veremiyorum. Çünkü 1-2-3, 2 haftadır gerçekten de içerik atmakla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşadım. YouTube bayağı bir sıkıntı çıkarttı. İnternet paketim bitti. Çok ciddiyim bu arada. Yanlışlıkla herhalde indirme kalmış ama ben silmiştim o indirmeyi, %100 eminim. Ama telefonun arka planda video indirme açık kalmış büyük ihtimalle. Bilmiyorum nasıl oldu bu. Hiçbir fikrim yok. Ben indirmeyi silmiştim aslında. YouTube indirmeye devam etmiş. İnternet paketimin amına koymuş. 18 GB'ım bitti. Bok gibi kaldım. O yüzden 1-2 haftadır aşırı zor zamanlar geçiriyorum bu konuda. Ve birazcık anlayış istiyorum. Lütfen yani. Teşekkür ederim. Neyse. Onun dışında diyebilecek başka... Ya umarım daha çok arkadaş edinirim. Daha çok demeyeyim de daha iyi arkadaşlar. Ya daha iyi arkadaşlar çok şey oldu ya. <laughs> Çok comparison, çok karşılaştırma gibi oldu ama hayır hayır. Yani karşılaştırma yapmıyorum. Daha iyi arkadaşlardan ziyade daha çok insan tanımak istiyorum ya. Yani bana fayda sağlayabilecek, fayda sağlamak dediğimiz pragmatik olarak demeyeyim de. Yani işte beni mutlu edecek, benim de onu mutlu edebileceğim. Yani arkadaşça ne bileyim ya, böyle arkadaş çevremden memnunum ama daha fazla insan olsa da hayır demem yani. Daha fazla çeşitlilik olsa mesela hayır demem yani. Belki de olmayacak, belki de olacak, bilmiyorum. Birazcık daha sosyal aktivitelere katılmak da istiyorum aslında. Yalan yok. Kulüplerin, ya mesela frisbee topluluğuna çok pişmanım katılmadığımı biliyor musunuz? Yani cidden pişmanım. Bir tane spor, bir tane de şey istiyorum yani. Böyle bir tane spor, bir tane de sosyal aktivite olan bir kulüp istiyorum. Sosyal aktiviteyi büyük ihtimalle gastronomi topluluğuyla yapacağım. ODTÜ gastronomi topluluğu güzel oluyor yani, keyifli oluyor böyle. Eğlenceli oluyor. Yemek içmek falan bir şeyler yapmak. Onda büyük ihtimalle belki organizatör falan olurum yani. Mekan ayarlamaya çalışırım. Bir de frisbee topluluğu ya da spor topluluğunda, tenis, herhangi bir spor topluluğunda aktif görev almak istiyorum. Çünkü bir spor bir de sosyal aktivite bence hayatınızı yeteri kadar kaliteli yapar. Ve Bilmiyorum yani. Karnımdan geldi o ses bu arada. <laughs> Şey yapmayın lütfen. <laughs> Bak çok samimi bir kanal değil mi bu? Cidden çok samimi bir kanal değil mi? Bu karnımdan geldi bu ses. Size yalan söyleyecek halim yok. Eğer karnım, hatta şöyle bir iddia ediyorum. Bir kanıt da olsun bu karnımdan geldiğine. Eğer karnıma gelmeseydi, gerçekten osursaydım bunu bu videonun bu kısmına koymazdım. Yani bu kısmı silerdim. Tamam mı? Samimiyetime bu böyle inanabilirsiniz. Neyse. Onun dışında diyebilecek pek bir şeyim yok. Sizin için de bence diyebileceğiniz pek bir şey yok. Zaman her türlü akıp gidiyor. Belki şu an çok zor bir zaman olarak görüyorsun mezun senene ya da işte normal sınav senene. Bitince çok rahatlayacağım diyorsun. Ama üniversitede farklı sıkıntılar karşına çıkacak maalesef. O yüzden bence şu an olabildiğince hayatından keyif almaya bak. Bok gibi bir hayatım bile olsa <laughs> en azından ki daha kötü olabilirdi. Abi ne bileyim, bir elim varsa bile de ki en azından hiç elim olmayabilirdi yani. Bunu benim demem biraz ironik ama olsun işte, neyse. Umarım açıklayıcı olmuştur yani. Hayata birazcık daha optimistik miydi, pesimistik miydi, hangisiyse amına koyayım. Karıştırıyorum onları. Birazcık daha hangisi iyimserlik ise ondan bak işte. Havalı laflar söyleyeceğim ya işte, pezevenk. <laughs> İşte hangisi iyimserlikse öyle bak. Çünkü hayat gerçekten birilerini kırmak için çok kısa. Mesela dedem. Bir videomda bahsetmiştim. Ha evet, sınavdan önce teşekkürler. Her şey için teşekkürler videomda. Dede demiştim, bugünleri görsem ben de gurur duyardım. Mesela dedem. Yani belki de birbirimizi üzdük ki ben üzdüğümü düşünmüyorum. Dedemi seviyordum hep. Üz ya da üzme. Şu an yanında yok. Maalesef. Çok isterdim ya dedemle beraber olmak. Bu evde beraber yaşamak. Çok isterdim. Cidden isterdim. Ya biraz uzun bir video oldu ama bence güzel bir video oldu ya. Ne dersiniz bilmiyorum. Ben çok duygu yüklü bir video yaptım. Şu an duygumla yoğurdum yani videoyu. Böyle çok güzel expressionlarım var yani. Duyguyla yoğurmak ne demek amına koyayım. Ya da mesela hayat bahçeme gül bitkisi ekiyorum. Wow. Çok çok şey yani. Riz yani, anladın mı? Edebiyatçı riz yani. Ama olsun yine de. <laughs> Kafamı yastığa koyduğumda mutlu uyumak istiyorum. Rahat değil. Rahatım zaten. Hayatımda yani şükürler olsun ki hiç böyle saçma sapan kararlarım olmadı. Beni böyle rezil edecek, böyle utandıracak, böyle kimsenin karşısına çıkartamayacak. İyi ki böyle alan yaşıtlarım var. Böyle saçma kararlar alan, göz göre göre. En azından hiç böyle bir karar almadım. Kafamı yastığıma koyduğumda içim rahat ama mutlu değilim. İşte o mutluluk kısmını da alırsam bence hayatta çoğu şeyi başarabilirim. Çoğu şeyi başarabilirim ve hayatta istediğim yerlere çok yaklaşabilirim. İşte bunu istiyorum. Mutlu yatmak, mutlu uyumak istiyorum. Mutlu uyanmak istiyorum. Umarım 2025'te bunlar olur. Hiç sanmıyorum ama umarım olur. Umarım ön yargılarıma bir kere bile olsun dinlememek bana güzel bir şeyin kapısını açabilir. Ve olursa da işime gelir, sizle paylaşırım.
Siz de yorumlara isterseniz, benimle paylaşmak istediğiniz ya da ne bileyim işte kendinize not bırakmak isterseniz bırakabilirsiniz. Bir sene sonra hatırlatacağım sonuçta bu videoyu. Yani mentionlayacağım, bu videodan bahsedeceğim yani. Benim böyle bir yarım İngilizce konuşmam çok irite edici değil mi? Bence çok irite edici. Neyse. Bahsedeceğim. Yani o yüzden kendiniz de dönüp bakabilirsiniz. Video çok uzun oldu biliyorum ama olsun. Ya sikime değil abi, izliyorsan izle, izlemiyorsan izleme yani. Bu videoyu ben izleyeceğim çünkü 2025'te önemli değil. Ben bile bir kendi izlemek için yapıyorum yani. O yüzden kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Ve unutma, gerçekten de unutma. Hayatta her şey çok hızlı değişebilir. Sakın umudunu kaybetme bazı şeyler için. Hadi bay bay.